Cumhuriyet egemenliğin beyni. Cumhuriyet halkın sesi ve gücü. Cumhuriyet ki en büyük emanetimiz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da başlattığı milli mücadeleye Türk halkı çoluk çocuk kadın erkek demeden canı pahasına katıldı ve can verdi. Evet, milletimiz el birliğiyle atasının izinde onun kurmuş olduğu sistemi geliştirmek için, dünyada bizim hak ettiğimiz konuma getirmek için hukuk, adalet ve demokrasi mücadelesini sürdürdü, sürdürüyor.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, bugünkü hükümetimiz, devlet teşkilatımız doğrudan milletin kendi kendine, kendiliğinden oluşturduğu bir devlet teşkilatı ve hükümettir ki bunun ismi Cumhuriyettir. Hükümet millettir, millet hükümettir sözleriyle Cumhuriyeti ilan etmiş ve biz gençlere emanet etmiştir.
Bugün 98. yılını büyük bir onur ve gurur duyarak kutladığımız Cumhuriyetimiz, dünyada kadın ve kadın haklarına, çocuklara, gençlere, eğitime, bilime ve sosyal yaşama büyük değer ve önem veren ve tüm bunların öncülüğünü üstlenen ulusal bir sistemdir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tarafından Cumhuriyetin ve egemenliğin siz gençlere ve milletimize emanet edilmesinin üzerinden tam 98 yıl geçti. Bizler aydınlığa giden bu yolda 1923'ten beri taşıdığımız meşaleyi büyük bir coşku ve onurla yeni nesillere aktarmaya devam ediyoruz, edeceğiz.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun 98. yılında biz çağdaş gençler olarak ulusun gerçek anlamda egemen olduğu, insan hak ve özgürlüklerinin savunulduğu, hukukun üstünlüğünün ve demokrasinin sağlandığı, kadınların, çocukların ve hayvanların haklarının korunduğu eşit, özgür, laik ve demokratik bir cumhuriyetin yılmaz savunucularıyız.
Ülkemizi çağdaş uygarlıklar düzeyine çıkarmak için üstümüze düşen görevin bilincinde olduğumuzu ve atamızın aydınlık izinde Cumhuriyetimizin ilelebet payidar kalması için çalışmaya devam edeceğimizi belirtiyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla ve minnetle anıyoruz.